يلا ناس تعالوا، ولا ناس الباص
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an sesim geliyor mu? Evet, şu anda Silsile kapısının üstündeki çatıdan şu anda İsrail askerleri çok yoğun bir şekilde plastik mermiyle sadece şu anda atış, atış yapıyorlar. Son on dakika yaklaşık yirmi beş otuz tane Filistinli genç yanında yaralandı. Şu anda revirlerde yer yok. Kubbetü Sahra'nın içine taşınıyor şu anda yaralıların birçoğu. Sağlık ekipleri artık yetişemiyor şu anda Mescid-i Aksa içerisinde ve Filistinler herkes şu anda gönüllü. Yorumu kapattım arkadaşlar. Artı beni lütfen aramayın. Yayın donuyor. Şu ana kadar yangının başından beri ilk müdahalenin yapıldığı andan beri canlı yayın yaptım. Hiçbirini kaydedemedim. Sürekli arama oluyor, yayın donuyor, kapanıyor. Şu anda Bab-ı Silsile kapısının tam karşısındaki kemerden yoğun bir şekilde Filistinli gençler şu anda taş atışında bulunuyor. Şu noktada İsrail keskin nişancıları plastik mermiyle Filistinli gençler üzerine şu anda ateş ediyor. Bakın şu an karşıya atılan taşları görebiliyorsunuz. Tam karşıda İsrail askerleri yüksek bir noktadan Mescid-i Aksa'ya plastik mermilerle şu anda ateş ediyor. Filistinli gençler şu anda burada yoğun taş atışına tuttular.
Arkadaşlar yüzlerce yayın isteği geliyor. Lütfen yani ben de biliyorum da hani alınca da yayın donuyor. Çok sayıda mesaj geliyor sürekli. Evet, şu noktadan şu anda Filistinli gençler Bab-ı Silsile kapısına ve tam karşısında terasta şu anda mevzilerine, İsrail askerlerine yönelik taş saldırısında bulunuyor. İsrail'de sürekli bir yandan gaz bombası, bir yandan plastik mermilerle Filistinli gençlerin üzerine ateş ediyor. Çok sayıda yaralı var. Yaklaşık son bir saatte yüzün üzerinde yaralı şahsen şu anda bulunduğum noktada önümden geçtiler. Birçok noktada farklı kıble mescidinin olduğu tarafta şu anda olaylar devam ediyor. Bu sabahtan itibaren Kudüs'te Filistinliler aşısız bir şekilde güneşin altında saatlerce çatıştılar, direndiler ve iftar vaktinde henüz daha iftarını yapmadan, iftar sofrasından kalkmadan İsrail askerleri Mescid-i Aksa'ya karşı yoğun bir şekilde saldırıda bulundu.
Şu an Bab-ı Silsile kapısı girişinde yoğun bir askeri yoğunluk var. Gençler şu anda buradan İsrail askerlerinin Mescid-i Aksa'ya girişini engellemeye çalışıyor. Tam karşı cepheden de şu alanda barikatlar kuruldu ve Silsile kapısının tam şu sol tarafında çatıda İsrail askerleri şu anda mevzilenmiş durumda. Plastik mermilerle, gaz bombalarıyla ve ses bombalarıyla ara ara müdahalede bulunuyor. Yüzlerce yaralı var şu anda. Sağlık ekipleri yetişemiyor. Revirler dolu. Yaralılar artık Kubbetü Sahra'nın içine taşınıyor. Bu noktadaki yaralılar Kubbetü Sahra'nın içine taşınıyor. Kıble Mescidinin olduğu yören, yönde de şu anda çalışmalar devam ediyor. Filistinli gençler burada taş atarken arka tarafta da gençler mevziye, şu bölgeye taş taşıyorlar. Evet, çöp torbalarını boşaltıp arka taraftan taşları doldurup bakın şurada şu çöp torbalarıyla buraya taş taşınıyor şu anda. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Abi Türkiye'den takipçilerimize, sevenlerimize de bir bilgilendirir misin?
Şu an,
Oralarda neler oluyor? Allah Filistinli kardeşlerimizi korusun inşallah.
evet, bu sabahtan itibaren, dün geceden itibaren Filistinliler bugün Mescid-i Aksa'ya Siyonist Yahudilerin baskınını haberini günlerdir, aylardır almışlardı. Filistinliler gece boyunca hazırlandılar. Nöbet tuttular Aksa'da. Sabah saatlerinde saat yedi civarında baskın yapılacağına dair e, bilgiler vardı ve baskının yapılacağı Mağrip kapısının tam karşısında, Kıble Mescidinin sağ tarafında ve şu anda bulunduğum şu noktaya ve karşı ekranda görünen şu noktaya ve şu anda bulunduğum bu noktaya üç farklı barikat oluşturup buraya taşlar taşındı. Aksa içinde ne varsa iskeleler, demir saçlar, panolar, masa, sandalye, güvenlik kulübesi hepsi buralara taşındı, barikat oluşturuldu ve Siyonist Yahudilerin Aksa'ya girişini engellemeye çalıştılar.
Abi o İsrail bayrağı nerede asılı?
Ve efendim,
O İsrail bayrağı nerede asılı?
İsrail bayrağı şu anda Mescid-i Aksa'nın duvarı. Bakın tam şu anda Bab-ı Silsile kapısı şu noktada. Kapının sol tarafında içeri girdikten sonra, yani Mescid-i Aksa'dan dışarı çıktıktan sonra hemen sol tarafta karakol var ve karakolun tepesinde şu anda orada İsrail askerleri mevzilenmiş durumda. Mescid-i Aksa'ya yönelik plastik mermilerle, gaz bombalarla ve ses bombalarla sürekli müdahalede bulunuyor. Şu ana kadar benim bulunduğum noktada son bir saatte yüz, yüzden fazla yaralı var şu anda.
Yaralılarımız var mı Mesut abi? Yaralılarımız var mı?
Revirler dolmuş durumda. Yaralılar artık Kubbetü Sahra'nın içine taşınıyor. Sağlık hizmetleri şu anda yetişemiyor burada. Herkes canla başla bir şekilde mücadele etmeye çalışıyor. Cemaatin bir kısmı namazdayken Filistinli gençler şu anda burada yoğun bir şekilde tam Bab-ı Silsile kapısından içeri girmekte girmek için şu anda kapı önünde kalabalık İsrail askerlerinin içeri girmesini engellemeye çalışıyor. Ve yukarıdan da İsrail askerlerine mevzilenmiş sniperlar, plastik mermilerle bu noktaya ateş ediyorlar. Ve şu an bir hareketlenme var. İçeri girmiş olabilirler şu anda bir taraftan.
İsrail askerleri kutsal emanetimiz Mescid-i Aksa'ya girmeye çalışıyorlar. Doğru değil mi abi?
Evet doğru, evet. Bu sabahtan itibaren girmeye çalıştılar ve gün içinde öğlene kadar çok büyük bir çatışma, direniş oldu Mescid-i Aksa içerisinde. Öğlen namazında Filistinler kazandı, zaferi kazandı. Namaz kılındı. Sonrasında tüm Filistinliler gece boyunca uyumadılar, oruçlular. Günlük, gündüz otuz beş kırk derece sıcaklıkta gün içinde zarar gören Mescid-i Aksa'nın her tarafını tekrar temizlediler ve ikindi namazını ve yatsı namazı, akşam namazını, iftar vaktini çok büyük bir huzurla herkes sofralarına oturdu. Tam iftarını açar, açar, açacakken daha iftar sofrasından kalkmadan İsrail askerleri tekrar bir müdahalede bulundu. Çok sert bir şekilde müdahalede bulundu. Mescid-i Aksa içerisinde ağaçlık bölgede çok büyük bir yangın çıktı. İtfaiye ekipleri yangını söndürdüler. Ondan sonra her...
Mesut abi şu anda orada olan e, askerlere, yani o İsrail askerlerine taş atanlar bizim Filistinli Müslüman kardeşlerimiz mi?
Evet, bunlar Filistinli Müslüman kardeşlerimiz. Bunlar direnişçi. Mescid-i Aksa'nın onurunu şu anda ayakta tutmak için canla başla İsrail askerlerine taş atan şu anda mücahitler bunlar.
Mescid-i Aksa bizim kutsal emanetimizdir. İnşallah da Rabbimin izniyle bizim kalacak.
Amin inşallah.
Yaralılarımız, yaralılarımız ne durumda abi?
Yaralılar şu anda Ramazan boyunca Kudüs'te çok gergin olaylar oldu. Hem Şam kapısındaki olaylar, hem Şeyh, Mağara, Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki olaylar ve Siyonist Yahudilerin de Ramazan öncesinden beri Kudüs günü ilan ettikleri bugün on Mayıs'ta geri sayım yaparak her gün şu gün işte Mescid-i Aksa'ya baskın yapmak için otuz gün kaldığını, yirmi dokuz gün kaldığını her gün dile getirerek e, Filistinleri bir şekilde tahrik etmeye başladılar. Ve Ramazan başından beri Kudüs'te çok gergin anlar yaşandı. Ve bugün de dünden itibaren sürekli yoğun bir çatışma var burada. Şu anda Filistinler de İsrail askerlerine karşı havai fişek gösterisiyle, havai fişeklerle müdahalede bulunuyor. Yaralı sayıları çok fazla şu anda Mescid-i Aksa içerisinde. Ramazan dolayısıyla ve ortamın sürekli gergin olmasından dolayı Mescid-i Aksa içerisinde birçok birçok revir kuruldu. Filistinli sağlık güven sağlık görevlileri şu anda Mescid-i Aksa içerisinde bulunan on beşe yakın revirden, revir dediğimizde çok donanımlı revirler falan değil. İmkanlar da çok maalesef İsrail askerleri burada donanımlı herhangi bir e, tam donanımlı doktor falan da yok. Yani tamamıyla gönüllü Filistinlerden oluşan bir sağlık ekibi var. Ramazan boyunca nöbet tuttular burada ve son iki gündür de burada canla başla çalışıyorlar. Şu anda yaralılar revirlere yetmedi. Kubbetü Sahra hemen yanım başımda. Göstereyim buradan. Şu anda Kubbetü Sahra'nın olduğu alandayım. Tam bu noktada şu anda benim son bir saattir yapmış olduğum yayında yüzden fazla yaralı revirlere, revirler de yaklaşık üç dört metrekare, beş metrekarelik odalar burada. Ve Kubbetü Sahra'nın içine birçoğu taşındı. Şu anda Kubbetü Sahra içerisinde tedavi ediliyorlar. Bakın burada da şu anda Filistinler inanılmaz bir şekilde hemen karşıda Bab-ı Silsile kapısı ve Bab-ı Silsile kapısının sol tarafındaki çatıda mevzilenmiş İsrail askerlerine yönelik taş saldırısında bulunuyor şu anda.
Plastik mermilerle mi Filistinli kardeşlerimize saldırıyorlar?
Evet, plastik mermilerle. Plastik mermiler normalde gaz bombası atıldığında hani İsrail askerini gördüğünüz zaman onun pimi çekip de attığı nokta, attığı anakla görebiliyorsunuz ve kendinizi bir şekilde koruyabiliyorsunuz ama plastik mermiler bildiğimiz silah gibi aslında. Dışı plastik büyük bir kovan ama içinde normal metal şey var, e, kurşun var içinde. Onlar da direkt hedefe vuruyor. Yani direkt keskin nişancılarla taş atan Filistinlere yönelik saldırıda bulunuyor şu anda.
Kaç saattir bu direniş abi Allah'ın izniyle devam ediyor?
Bu direniş yaklaşık iftar saati yedi buçuktu, yedi buçuk, yedi, yani yedi kırk beşten sekizden itibaren başladı. Yani yedi kırk beş şimdi namaza duruldu. Namaza sonra insanlar iftar açıyor burada. Ee, ilk başta bir suyla, hurmayla iftar açıp sonrasında hemen namaza duruluyor. Namaz bitiminin hemen ardından başladı bu olay. Yaklaşık namazdan beş dakika sonra falan başladı. Ee, takriben saat sekizden itibaren, sekizden itibaren şu anda yoğun bir şekilde direniş var Mescid-i Aksa'da.
Mesut abi şu o, yakınlaştırma var mı kameran cep telefonunda? Şu İsrail askerleri mi o mevzi alanlar?
Şu anda buradaki bunlar Filistinli gençler şu anda Kubbetü Sahra'nın olduğu alanda Mescid-i Aksa içerisinde tam şu noktaya, tam şu noktada İsrail karakolu var şu anda Mescid-i Aksa'nın hemen duvarında.
Hayır, üst tarafta olanlar. Evet.
Sıfır Mescid-i Aksa, oradan net bir şekilde yüksek bir noktadan keskin nişancılarla ateş ediyorlar. Filistinler de şu anda havai fişeklerle hemen altındaki şu yeşil kapı Mescid-i Aksa'ya giriş kapılarından biri. Orada şu anda kapı önünde çok yoğun bir askeri kalabalık var. Mescid-i Aksa'ya girmek için şu anda bekliyorlar. Yukarıdan da destek veriliyor. Demin otuza yakın keskin nişancı vardı. Şu anda orada üç tane görebiliyorum. Nedense bilmiyorum ama aşağıdan da bir müdahale olabilir büyük bir ihtimalle.
Mescid-i Aksa'nın kaç kapısı var abi?
Sağlık ekipleri şu anda görüyorsunuz sürekli her noktada yaralı taşıyorlar. Bakın şu alanda şu anda revir var. Şu anda şu görmüş olduğunuz kubbenin hemen altında alt katta bir revir var. Şu anda teravih namazı kılınıyor bir, bir yandan.
Mescid-i Aksa'da kaç kapı var abi şu an? Kaç kapı tuttu Müslüman kardeşlerimiz?
Efendim?
Mescid-i Aksa'da kaç tane kapı var şu an?
Tam alamadım sesinizi.
Mescid-i Aksa'da kaç tane kapı var şu an? Müslüman kardeşlerimiz kaç kapıyı tutuyorlar şu an?
Şu anda olayların olduğu iki kapı var şu anda. Tam karşıdaki Bab-ı Silsile kapısı ve Siyonist Yahudilerin ve gayrimüslimlerin Mescid-i Aksa'ya düzenli bir şekilde alındığı ve baskın için de kullanıldığı sürekli hemen şu ileride şu kapının sol tarafından yaklaşık yüz metre sonrasında Fas kapısı var, Mağrib kapısı var. Orada şu anda olaylar şu kapıyla hemen şu kapının burada bu noktada şunun arka tarafında orada bir kapı daha var. Mağrib kapısı. Şu iki kapıdan şu anda müdahale söz konusu.
Peki Filistin güvenlik e, güçleri oradalar mı abi?
Efendim?
Filistin güvenlik güçleri oradalar mı?
Filistin güvenlik görevlileri falan yok. Yani maalesef burada tüm kontrol şu anda İsrail askeri tarafından sağlanıyor. Sadece Mescid-i Aksa içerisinde özel güvenlik var. Silahsız hiçbir şekilde sadece normal Mescid-i Aksa içindeki düzeni, e, tertibi sağlayan, sağlamak amacıyla bulunan görevliler var. Burada güvenlik görevlileri, İsrail, şey, Filistin güvenlik görevlileri şu görmüş olduğunuz Filistinli gençler taşlarla savunuyor sadece. Tek silahları taş.
O zaman taş toplayıp zanneder.
Bakın havai fişeklerle şu anda kutlama yapıyorlar. İsrail askerlerin silsile kapısından girişini engellemek için o kapıya yönelik sürekli havai fişeklerle müdahale saldırıda geçiyor Filistinler ve her atışlarında da tekbirlerle, zafer vidalarıyla büyük bir coşkuyla kutlamaya çalışıyorlar.
İsrail askerleri şu an Mescid-i Aksa'ya girmeye çalışıyor. Doğru mu?
Evet, şu anda Mescid-i Aksa'ya girmeye çalışıyor.
Allah'ın izniyle olmaz abi. Allah'ın izniyle oradaki Müslüman kardeşlerimiz bunlara izin vermez.
İnşallah. Bugün zaten görüntüleri izlediniz. Çok büyük olaylar yaşandı. Bakın şu anda bulunduğunuz noktada Filistinli gençlerin atmış olduğu taşlar. Bu kapıdan Filistinli gençler şu anda İsrail askerlerinin içeriye girişini engellemeye çalışıyorlar. Tam şu kapıdan.
O taşlar atılan taşlar değil mi abi?
Efendim?
O taşların hepsini Müslüman kardeşlerimiz atıyor onlara.
Evet, bu taşlar hemen sol, hemen sol tarafında sol tarafında bulunan Filistinli kardeşlerimiz tam şu noktaya çok yoğun bir şekilde İsrail askerlerinin içeri girişini engellemeye çalışıyor.
Allah'ın izniyle. Mesut abi siz ne durumdasınız orada? İftar açı...
Bakın bir yandan da şurada teravih namazı şu anda devam ediyor. Tam şuradan, şu noktadan şuraya taş atışlarla şu anda İsrail askerleri içeri girişini engellemeye çalışıyorlar.
O görünen İsrail askeri değil mi?
Yok, şu anda İsrail askerleri şu an görünmüyor burada. Şu an kapının hemen önündeler.
Yok.
Kapı şu anda açık. İçeri girmek için şu anda fırsat bekliyorlar. Benim şu anda bulunduğum noktadan görünmüyor. Evet, bak şu an İsrail askeri şu anda. Orada kapının hemen yanında kolonun sütunun arkasında şu anda saklanmış durumda.
Evet.
Bekliyor şu anda İsrail askeri. Şu. Kapı hemen şurası. Şu yeşil kapı. Hemen ardında karakol var kapının hemen girişinde. Çok yoğun bir askeri kalabalık var şu anda orada.
Allah'ın izniyle kaç kişi kadarız abi orada?
Efendim?
Allah'ın izniyle kaç kişi Müslüman var orada?
Şu anda yüz bine yakın Filistinli şu anda Mescid-i Aksa içerisinde.
Yüz bin.
Evet, çok büyük bir kalabalık var şu anda. Bu bulunduğumuz yere sadece direniş, şu anda direnişin yapıldığı yer. Mescid-i Aksa yüz kırk dört dönümlük büyük bir alan. Arka taraflarda Kubbetü Sahra'nın olduğu alanın arka tarafında ve Kıble Mescidi'nin olduğu arka taraflarda çok kalabalık bir şekilde şu anda cemaat namaz kılıyor.
Evet.
Burada da Filistinli gençler şu anda Aksa'nın girişine ve girmeye çalışan İsrail askerlerini şu anda engellemek, engellemeye çalışıyorlar.
Yani daha demin yayınında senin duydum, iftar açmadan çocuklar kalkmış, direnişe geçmişler.
Evet, sofralar yerdeydi. Ben yayın başında ilk müdahalede direkt yayını açmıştım. Sonrasında kaydedemedim ama yangın da yangın anında yayınlamıştım ama o anda işte Filistinliler sofradan kalktı. Daha sofradan kalkamadan kalkamadan biz bile şöyle yani iftarımızı suyla hurmayla açtık. Sonrasında namaza durduk.
Allah kabul etsin.
Namaza durduğumuz yer hemen şeyin başındaydı. Ee, erkek tuvaletlerinin olduğu hemen çıkıştaydı. Oradan e, bir kahve aldık, sigara aldık. Çünkü gün içinde çok fazla e, Sıkıntı da yaşamıştık. Yemeğe başlamadan önce şöyle beş dakika falan oyalandık. Geldik sofraya oturduk. Daha yemeğe tam kalkamadan suyumuzu bile yarım içtik ve kalkmak zorunda kaldık. Filistinliler sofradan kalkıp yemeğini bile yemeden direkt şu direnişe başladılar. Gün içinde de açtılar, susuzdular, oruçluydular. otuz beş kırk derece sıcaklıkta bütün gün direndiler öğlene kadar. Sabah saatlerinde başladı. Saat sekiz civarında başladı. on ikiye kadar direndiler ve sonrasında on ikide zafer şarkılarıyla tekrar Mescid-i Aksa'da İsrail askeri geri çekilmek zorunda kaldı. Namaz duruldu. Namazdan sonra Mescid-i Aksa temizlendi. Taşlar her taraftan toplandı. Tekrar mevziye yerleştirildi. Bakın şu anda önümden bir yaralı geliyor. Görüntü almak istemiyorum. Yaralıların görüntüsü için sosyal medyada İsrail yetkilileri yüzlerini deşifre ettikten sonra direkt hemen tutukluyorlar. Yani burada bile gün içinde iki yüz elliye yakın yaralı oldu. Esbat kapısından büyük hastanelere doğru çıkan yaralıları İsrail polisleri, askerleri ambulanslardan esir alarak götürdü hepsini. Şu anda yaralıların bile burada yüzleri kapanıyor.
Peki abi.
Hemen revire taşınırken bile deminki açıktı ama normalde yaralıların bile yüzü kapanıyor.
Me-
Çünkü her tarafta kameralar var. Şu anda yüksek noktalardan, karakollardan sürekli İsrail, bakın şu anda görebiliyorum tam karşıda. Tam şu noktada şu anda şurada taş atan kardeşlerimizin yüzünü göstermemeye çalışıyoruz. Uzaktan yayın yapıyoruz.
Evet.
Evet, büyük bir kalabalık şu anda Kıble Mescidi'ne doğru gidiyor. Bir grup da oraya gidiyor. Çünkü farklı noktalarda şey var. Gençler kendi arasında çok koordineli bir şekilde. Zayıf olan noktalara hemen takviye yapılıyor şu anda.
Sizin durumunuz nasıl Mesut abi orada?
Benim durumum çok şükür. Şu an, şu ana kadar bir sıkıntı yok. Elhamdülillah her şey iyi. Yani elimden geldiğince sadece dikkatli bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Gün içinde birçok gaz bombasına, birçok e, olayın içinde şahit olduk. Olayın içinde kaldık. Elhamdülillah şu anda bir problem yok. Bakın şu anda bir yaralı daha var ve taşlar taşınıyor.
Bu kadar Mesut abi.
Bir yandan da taşlar taşınıyor burada. Bak hemen yanı başından şu anda önümden yaralı geçti.
Plastik mermilerle oluyor değil mi bunlar?
Evet, plastik mermiler direkt hemen hedefe vuruyor yani. Normalde gaz bombasını İsrail askeri şöyle şeyinden çıkartıp eline alıp havaya kaldırıp at- atmasına kadar hani yavaş, çünkü elle atılıyor ya da silahla atılıyor. Silahlarla çok hızlı bir şekilde gelmiyor. Daha ağır geliyor. Mermi gibi hızlı değil. Bu yüzden görüp de kendini müdahale edebiliyorsun, koruyabiliyorsun bir şekilde ama plastik mermiler bildiğimiz silah gibi atış yaptığı için nereden geldiği belli olmuyor.
Peki başka ülkelerden, farklı ırklardan direnişe katılan Müslüman kardeşlerimiz var mı?
Evet, burada İsrail'de yaşayan Afrikalı insanlar da vardı. Gün içinde bugün Afrikalılar da buradaydı. Siyahi kardeşlerimiz de buradaydı. Zaten şu anda dışarıdan gelen insanlar olmadığı için evet, burada da şu an bir patlama oldu. Ses bombası atıldı bu noktaya. Ve yoğun bir şekilde şu anda o noktada yaralılar var şu anda. Şu an o noktada yaralılar var.
Allah
Evet bakın şu anda yaralılar geliyor burada. Tam oraya atılan ses bombasından size yaralanan kardeşlerimiz var şu anda.
Allah hepsini korusun Filistinli kardeşlerimi ya. Ya Allah.
Burada bugün bir direniş var. Bugün Mescid-i Aksa'nın onurunu korumak için canıyla başıyla savaşan, direnen binlerce şu anda Filistinli tüm ümmetin yükünü tek başına kaldırmaya çalışıyor şu anda.
Oradaki Filistin, Filistin'de Mescid-i Aksa'nın onuru değil, tüm İslam aleminin onurunu koruyorlar onlar şu an.
Kesinlikle şu anda tüm ümmetin şu anda onurunu korumaya çalışıyorlar buradaki binlerce Filistinli. Bakın bir tarafta da burada kalabalık kadınlar, genç kızlar şu anda tekbirlerle önde direnen kardeşlerimize destek veriyor.
Kadınlar ve erkekler var.
Evet, kadınlar kadınlar da var burada, genç kızlar da var. Bakın bir yaralı daha gidiyor. Çok sayıda yaralı var orada. Her saniye yaralı var. Her saniye. Şu anda görmüş olduğunuz her anda. Bakın bir yaralı daha geliyor şu anda. Yani her saniye bir yaralı. Şu anda belki de üç yüzlerde, beş yüzlerde son bir saatte yaralı oldu burada. Evet, sağlık sağlık görevlilerini çağırdılar buraya. Sağlık görevlileri şu anda geldi. Deminden beri Filistinli gençler kendileri çağırıyorlar. Şu an buraya sağlık görevlilerini çağırdılar. Ve kalabalık bir şekilde şu anda buradan o bölgeye şu anda takviye yapılıyor. Evet, sağlık görevlileri de şu anda pusuya yatmak zorunda kaldı. Evet, inanılmaz bir kalabalık şu anda. Orada yaralanan kardeşlerimiz var. Çok sayıda. Sağlık görevlileri şu anda onları korumaya çalışıyor.
Allah hepsinin yardımcısı olsun inşallah.
Bu arada benim şarjım şu an yüzde dört kaldı. Yayını kısa bir süre kapatmak zorundayım. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bir şarj atmam lazım. Ondan sonra tekrar bağlanacağım inşallah. Şimdilik görüşmek üzere.
Tamam abicim. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Buradan canlı yapan, canlı yapan başka kardeşlerimiz de var. Onları da takip edebilirsin şu an için. Filistinli gençler var. Sürekli yayında olanlar. Ben de bağlandığım zaman tekrar görüşmek üzere. Şimdilik Herkes şu anda dua et, muhakkak yani kıyamda durmaya çalışsın, dua etsin.
Allah yardımcınız olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun abi.
Bu gece sabaha kadar burada çok büyük olaylar olacak. Filistinler bugün uyumadılar. Aç ve susuz bir şekilde çalış, direniş yaptılar ve bir, bir saat bile uyumadan halen de uykusuz, uykusuz bir şekilde direnmeye devam ediyorlar. Kudüs'te iki gündür kimse uyumuyor burada. İki gündür tüm Kudüsler şu anda ayakta.
Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun abi.
Amin, amin, amin. Şimdilik selamünaleyküm. Görüşmek üzere. Bol bol dua edin lütfen.
Aleykümselam. Görüşmek üzere abi.
Yayın, paylaşın sürekli. Diğer hesapları. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar abi.